Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle bir P U B G neden çekmiyoruz dedim. Arkadaşlar bu arada daha oyunları yazmamışsınız. Ben çok üzüldüm. Oyunları yazarsanız sevinirim. Hangi tür oyunu oynamamı istiyorsanız. Neyse lafı daha uzatmayalım. O zaman ne yapalım? Rütbe mi kasalım yoksa arena mı girek?
Rütbe kasalım kanka.
Bekle bekle. Bir şey yapacağım. Böyle gir.
Ee, arkadaşlar bu arada
Bekle oda kart. Oda kartı alabilirsem alacağım.
arkadaşlar bu arada bizim hesaplar yeni. Benim kırk bir seviye. İşte Memo'nun on beş seviye.
İki aydır oynuyorsun lan.
Yani eski hesap kanka. Mesela Memo'nun eski hesabı seksen seviye falandı. Benim benim eski hesabım e, doksan doksan değil lan.
Ver bir.
O kadar değil. Yok. Memo'nun yetmiş yetmiş falan.
Yuh. Aldım. Oda kartı varmış sende. Oda kartı. Arkadaşlar. V S yapacağız. V S atacağız. Bekle ben M dört ayarlı.
Evet.
Bekle sakın. Odayı ben kuracağım. İki dakika sende. Bekle ben M dördümü ayarlarını falan yapayım arkadaşlar. Bu arada daha yeni yeni şey yapıyoruz. Bunu mu yapayım bunu mu?
Sen oda kartını nereden aldın kanka?
O klanda. O klan.
Tamam.
Neyse neyse. Gel bakalım. Aa tava atmak için tava alacağım oğlum ben sana. Aha tava açık. Tava atacağım sana.
Aga destansı.
Ver ben arkadaşlar ben bu arada biz yan yanayız. Ver ben sana oda, odayı kurayım. Ayrılıyoruz. Sen iki dakika benim hesapta kal. Hiçbir şey yapma.
Tamam.
Şöyle.
Kanka sen kaç F P S oynuyorsun?
Bilmem.
Aa, bu ne biçim? Nasıl bir hassasiyet lan bu?
Arkadaşlar.
Lan arkadaşlarda Kadiroski var. Mal kim?
Bekle ver. Şimdi versen oğlum. Bal dediğim benim kankalarımdan. O da
Ne V S'si atacağız? Takım ölümü mü?
M dört.
M yirmi dört. M dört yüz ya da.
Abi ben oraya geçeyim. Ben oraya geçmek istiyorum. Takım ikiye ben geçeceğim. Çık oradan. Gel buraya. Gelsene buraya.
Nasıl gelmiyor?
Bak iki kere tıkla benim takıma. Heh tamam. Ne oldu? Tamam. Tamam.
Ya orada çık hadi.
Tamam.
Sen ne yaptın? Bekle.
Mal mısın oğlum ya?
Bu videoda. <laughs> Arkadaşlar biz iki dakika bir şey yapıp geliyoruz. Arkadaşlar kuzenim de şu an.
Lan dur. Dur, bende hapis işgalci var lan.
Tamam gel arkadaşlar, bu arada kuzenim M dördü takmamış. M dört versus pompalı yapacağız.
Hayır.
Evet. Evet. Dur hadi. Sen neredesin lan, gel.
Bekle. Bir iki dakika durur musun?
Öf.
İki dakika dur. Ben
Bekle sen de iki dakika dur, ben de pompalı öyle eşitleyek.
ben P doksan aldım.
Tamam o zaman.
P doksan var mı?
Yok. Aa var var var. Beni öldür.
Öldür diyorsun lan.
<laughs> Ben seni öldürmeye çalışıyorum. Bekle P doksanı alayım. Aldım gel. P doksan V S S. Sonra da M dördü kuşan M dört oynayacağız ha. Şerefsize bak bakıyor. Piç. Sen neredesin? Ya pusma yok he. Pusarsan vallahi çok kötü olur. Sen nerede oynuyorsun Allah aşkına? Bende ayak sesi hiç gözükmüyor.
Sen neredesin amına koyayım?
Ben de bilmiyorum. Sen neredesin? Allah aşkına.
Lan.
Ben şuradan mermiyi stoklayayım.
Aferin.
Aferin oğlum.
Ben e, abicim burada ben oynayamıyorum. Keşke Santroni ve S S ataydı. Sen orada bir güzel o açıp eline verirdim, koyardım sana. Her türlü pusma.
Arkandayım ya.
Aferin.
Aferin oğlum.
Ben sana biraz sayı vereyim.
İstediği, istediği silah oyna. Sayı vereceğim. Ona Allah'ın hatırı gerçeğini oyna.
Vereceğim. Al sayı.
Bak gerçeğini oyna oğlum. Bak sinirlendirmeyin seni.
Al sayı. Al sana sayı. Al sana sayı. Ha vur vur.
Bak Allah.
Vur.
Oğlum bak. Allah çarpsın kuyut atarım ha. Hadi.
At. At.
Hadi. Gerçeğini oyna. Gerçeğini oyna. Gerçeğini oyna. Sen hareket mi ediyorsun?
Vur.
Hadi. Pik.
Arkadaşlar biz iki dakikaya geliyoruz.
Kendimi öldürdüm.
Selam. Arkadaşlar yine de geldik. Bak gerçeğini oyna bak. Bak sayı salma bana. Neredesin?
Şimdi ben ne kadar ölsem elime bomba alıyorum. Bak böyle. İşte böyle bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Kendimi öldüreceğim kanka yani.
Ya hayır.
Sana sayı vereceğim biraz. Sana sayı vereceğim.
Kaç, onda bak on, onuncu sayıda gerçeğini oyna.
Hayır, hayır. Yapamam kanka.
Hadi oğlum.
Yap abicim, ben karışmıyorum sana.
Hadi.
Evet arkadaşlar, Memo arkadaşım ilk defa beni yeniyor.
Bak.
Onun için ona biraz sayı vermek istiyorum. Ben şöyle silahımı da bırakayım.
Bak gel. Oğlum bak Allah aşkına.
Şöyle ben silahımı da bırakayım. Ben şöyle dans falan yapayım.
Killing spree for the blue team! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ben böyle bekleyeceğim yani eşek gibi. Ben hala kaçım? İki. Bekleyeceğim yani.
Oğlum bak bu maçı salma. Gerçeğini de oynayacağım.
Ben gerçeğimi oynamıyorum kanka.
Oha direkt.
Oynamayacağım kanka yani.
Neden?
Sen de bir zahmet öldürme istersen. Ben şöyle elime bombayı alayım. Kendi kendime böyle öldüreyim. Uzaklaşsana kanka. Uzaklaş. Ben kendi kendimi öldüreceğim. Lan bıraksana kendi kendimi öldüreyim biraz. Evet arkadaşlar, Memo arkadaşımızın biraz götü kalktı.
He.
Aferin.
Götür mü kalktı?
Bilerek sayı veriyoruz. Ben kuzenime bilerek sayı veriyorum. Ben istersen beni pis alırım ben P U B G'de.
Hadi ya Allah M dört bak.
Ama
O, o çocukla attığı M dört V S'si neydi? M dört şu bu haritası. Adı neydi? Orada V S atacağız. Tamam.
tamam. Atarız kanka. Ben Memo arkadaşımla biraz sayı vereyim kanka. Evet arkadaşlar. Memo'nun biraz götü kalktı.
Evet.
Ben ondan biraz sayı vermek istiyorum şöyle. Şimdi bir bölüme mahsus. Al vur beni. Vur. Kendimi bombalayacağım kanka. Uzaklaş, uzaklaş. Uzaklaş. Kendimi bombalayacağım. Ben Memo'ya bilerek sayı veriyorum.
No mercy!
Say ver. Vur. Vurabilirsen. Bir tane, bir tane.
Hadi Allah'a gel, Allah'a. Öyle bir sinirimi çıkartacağım. Hadi Allah'a oyna. Allah'ın hatırı için oyna oğlum. Allah'ın hatırı. Bak dedim.
Gel beni burada vur.
Allah'ın hatırı için dedim oğlum.
Bir oyun değil mi? Bir oyun sanki.
O M dört V S'sinde gerçeğini oynamazsa çok kötü olur bak.
Beni öldür, tamam mı sen?
M dört V S'sine gerçek.
Ben sana şey yapacağım.
Bir.
Ben bunda bilerek sayı vereceğim abicim sana. Sen, sen
Bir.
bu aralar yani. Beni sık. Öldür. Öldür hadi, ben yakınlaşıyorum, gel öldür beni. Gel.
Arkadaşlar. Şimdi sen nesin be çocuk?
Killing spree for the blue team!
Arkadaşlar bu arada gerçekten sayı oluyormuş. Gel al gel.
Bir tane ölümden bir şey olmaz.
Bak Allah'ın hatırı gel. Allah'ın aşkına bak.
Tabancayla mı?
Hayır bende tava var. Allah'ın aşkına gel. Değil. Allah'ın aşkına gel. Ha böyle yap. Eminsin.
Hayır, bir tane tek. Bir ölüm salsak bir şey olmaz.
Hayır oğlum.
Hadi gel beni öldür Memo.
Oyna.
Ben kendimi bombayla öldürürüm hatta şöyle biraz.
Ya. Gel
Bombayla öldürdüm seni. Şunu bir daha.
Oğlum gel.
Çok şey yarıyor hatta. Aferin, ben böyle kendimi biraz şöyle. Şöyle.
Kendi beslerim. Evet olur.
Öldür beni Memo. Öldür, ben sana sayı salacağım.
Hayır evet ama.
Aferin.
Evet ama.
Öldür.
Şey eğer M dört ve diğer WoW WoW M dört
Yok, ben daha sana
niye?
öyle.
Niye oğlum?
Ben seni her türlü yeniyorum.
Amına koydum gel M dörde. Allah'ın hatırı gel. Kendine çok güveniyorum oğlum.
Ben seni bak her türlü yeniyorum kardeşim.
Yok gel abi buraya. M dört o M dört. Gel kuyut atacağız.
The red team doesn't have a lot of time left.
Öldür Memo. Bak bilerek şöyle yukarı sıkıyorum ben.
Yok.
Hadi öldür beni. Ben havaya sıkıyorum.
Oğlum sinirli çıkart ağzıma sıç.
Öldür.
Bu.
Ne oldu?
Aferin.
Bak oğlum bak. M dört V S'sine gel. Her türlü yenemezsin oğlum. Gel hadi. Oğlum bu, bu haritası sende yüklü mü? He?
Ben oynamayacağım.
Niye? Gel rütbe kasak.
Ben...
He?
Evet arkadaşlar. Memo biraz hırçın bir çocuk. Ben onu her yanıyla seviyorum ama Pablo o. Çok oyuncu.
Evet. Let's go.
Abi Pablo.
Arkadaşlar.
Çok güzel oynuyor ama ben ona bir iki sayı versem ne olacak?
Evet. Bilgi sayı ver değil, otuz sayı kanka. Neyse arkadaşlar, bu video burada bitiyor.
Hadi görüşürüz.
Umarım beğenirsiniz. Bak dediğim gibi Among Us videomda, ikinci P U B G videomda dediğim gibi şey yapacaksınız. Bir oyun yazacaksınız, onu oynayacağım.
Bilmiyorum, bana der istek gönderin falan.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Sen niye?